Çocuklar ve güvercinler. Aynı coğrafya, aynı kader. Biri gülüşünden, diğeri kanadından. Vuruluyor güpegündüz meydanlarda. Bu kaçıncı demeye varmadan bir yenisi ekleniyor takvim yaprağına. Kronikleşmiş acıların kronolojisi tutuluyor resmi makamlarca. Şavkı vururken güneşin tepeden alanlarda birleşiyor silüetler. Şair coşkuyla sarılıyor kaleme. Ressamın bayram ediyor tuvali. Çocuklar ve güvercinler. Ressamın fırça darbelerine sığınan, gözlerde bayram coşkusu yaratan unutulmaz bir enstantane. Oysa ben sevmiyorum güvercinleri. Alanların çocuksu coşkusunu sevmiyorum. Ürkütüyor beni sesler. Tutuyor beni coşku. Korkuyorum havalanan güvercinden. Biliyorum vurulacak kanadından. Barış şarkıları susturulacak. Ağıtlara mahkum edilecek bir anne ve karanlığa bir halk. Çocuğun yüzünde tebessüm öylece donup kalacak.